Ya bir sürü ev, tarihi evler var, öyle duruyor. Yani bir de tehlike arz ediyor. Yani şimdi tinerciler de girer, yakarlar, bilmem ne yaparlar. Bunu her adam yani bilir yani kim ne olduğu bellisiz yani.
Ya ne istiyorsunuz efendim?
Ya buralar bir an evvel yani yapılması ya da etrafına bir şey şerit çekilmesi, en azından bir önlem alınması yani. Bu yoksa tarih şey olacak yani, yıkılıp gidiyor yani. Kimse de bakmıyor, ev sahipleri de bakmıyor zaten.
Kardeşim, Maraş'ın ilk kuruluş çarşısı bura. Dükkanönü çarşısı Maraş'ta ilk defa kurulan çarşı. Aslında restore edilmesi gereken yer aslında burası. Burayı bir restore etseler, bura Maraş'ın en ilk kurulan çarşısı. Çarşıyı yıkmaya kalktılar yani. Şuraları restore etseler olmuyor mu? Çarşıdaki dükkanlar gibi olur tabii. Ben burada 40 senedir buradayım yani bu çarşıda.
Peki, çok teşekkür ederim.
Çarşımıza da sahip çıkılmasını istiyoruz yani.
Ben buraya sene 60 ihtilalinden önce çıraklım. O
Yarım asırdır.
zaman oradayım ben. Aynen, tabii evet.
Evet, aynen öyle.
Burada sabahın olduğun köylerin hepsi buraya gelirdi. Buraya hayvanlar gelirdi. Şura hanıydı. Hayvanlar alırlardı.